Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kısa bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, öncelikle umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz oyun hayatı çok fazla sosyal hayatınızı etkilemesin ama ne yazık ki biz gençleri, bu benim için de geçerli ama ister istemez sosyal hayatımızı etkileyebiliyor ama olsun. Bunu dengeledikten sonra sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bence en azından. Siz de bence bunlara dikkate alın derim. Her şey oyun değil arkadaşlar. Ama oyun tabi cezbedici olunca ister istemez büyüsüne kapılıp biz de gidiyoruz yani. Hırs yapıyoruz, para harcıyoruz, oynuyoruz falan vesaire. Bir şeyler oluyor. Neyse. Malum biliyorsunuz birkaç gündür video yapmıyordum. Ee, bugün bir video hazırlayayım dedim. Ama genel olarak bir video hazırlamak istedim. Yani şöyle söyleyeyim. Artık bu Dragon Storm Fantasy ile ilgili biliyorsunuz çok fazla YouTuber'lar çoğaldı. Ee, bunlardan birkaç tanesini zaten tanıyorum. Birini şahsen yakından tanıyorum. Negre. Kendisi zaten hem bulunduğum Türk Army klanının e, lideri hem de şahsi bir samimiyetim var Murat'la. E, o da başarılı, YouTube'da canlı yayın üzerinden yürüyor. Güzel e, bir konsept oturtturdu. Sevindim. Onun dışında birkaç tane daha var böyle yapan. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır arkadaşlar. Biliyorsunuz buradaki amacımız öncelikle e, kendimiz için ileriye dönük YouTube'dan e, maddi bir kazanç elde etmek. Asıl amaç, herkesin aslında amacı bu nihayetinde. Ama benim kendi şahsi amacım, ilk videoyu paylaştığımda e, hatırlıyorsunuz o zamanlarda Dragon Storm Fantasy'nin Türkçe videoları bile yoktu. Yani saçma sapan videoları paylaşmışlardı. Ben bu videoları paylaşma sebebim e, benim gibi oyuna başlayıp oyunun ortalarından sonra, hatta seviyeyi böyle üç yüz ellilere getirdikten sonra oyunu öğrenmeyin diye mümkün olduğunca sizlere bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani en azından oynarken oyuna hakim olmanızı istiyorum. Ama biliyorsunuz oyun gerçekten e, Türk lirasına dayalı olduğu için, tamam mesela Türk lirasına dayalı olmayan arkadaşlarımız var. E, mesela size şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Bizim kendi loncamızda e, bir savaşçı kardeşimiz. Kendisi oyuna kesinlikle e, para yatırmadı. Aşağılarda bir yerlerde olması lazım. İnelim, hak buldum. Mesela bu kardeşimiz yüz on milyona geldi. Herhalde bunu da yanılmıyorsam biriktirdiği taşlardan bastı. Çünkü eminim uzun zamandır oynuyor. Buradaki yüzüğünü de e, biriktirmiştir etkinlikten. Onun haricinde, ha dur şimdi bir dakika. Pardon. Şimdi durum değişti. Bu kardeşimiz oyuna para yatırmadı diyecektim ama tam da bunu derken buradan e, bir tane de Kademon savaşçı bastığını görüyoruz. Ha ama uzun zamandır oynuyor. Biriktirmiş olabilir mi? Yani bir ihtimal biriktirmiş olabilir mi bilmiyorum ama Bir fikrim yok. Ama ben bunun oyuna para yatırmadığını biliyordum. Herhalde yatırmış olmalı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben bir örnek vermek isterim ama demek ki bizim klanda pek fazla oyuna para yatırmayan yok herhalde ya. Bakın hele bir. Şöyle bir gelelim gelelim. Ee, yok bu arkadaş zaten şey yüksek. Ee, seviyesi yüksek. Bizim klanda oyuna para yatırmayan kim var acaba ya? Bakalım bir. Heh, işte bu. Sleepy. Biliyorsunuz bu arkadaşımız bu oyunda kesinlikle para yatırmadı. Ejder takılarında yüzde doksan dokuz ihtimal hep kasmıştır. Kasmasa da al sat yaparaktan veya klan desteğiyle bir şekilde yaptığını düşünüyorum ama oyuna para yatırmadığını biliyorum. Ha, oyuna para yatırmadan da bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Yani siz de bence bunu çok fazla problem etmeyin. Bir de biliyorsunuz herkes şu an e, paylaşım yapıyor mesela YouTube'dan videolarla ilgili. Sürekli bir buçuk milyar oldum, yüz milyar oldum, elli milyar oldum, şöyle oldum, böyle oldum. Ya arkadaş öyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Bu adam bunu izliyor. Siz zaten buradan YouTube'dan Dragon Storm Fantasy'nin ortalama fanı, yani izleyicileri, oyuncuları taş patlasın. Bak taş patlasın. iki bini geçmeyiz arkadaşlar. iki bin, iki bin beş yüz bence, yani bu benim kendi kanaatim. Ha bunu niye söylüyorum? Ee, çünkü farkındayım. Ee, paylaştığım videolar ilk dönemde ciddi derecede izleniyordu. Zaten o zaman da Dragon Storm Fantasy'nin gerçekten bir fanı olsaydı ve oyuncu player'ı böyle P U B G gibi, Marvel gibi geniş çapta hitap etseydi ki zaten şimdiye bu izleyiciler milyonları milyarları görmüştü. Ama o yüzden bir oynadığımız oyunun kitlesi belli. Ben de bu yüzden günlük video atmıyorum arkadaşlar. üç günde bir, dört günde bir, beş günde bir genel kapsamda ben ne yapıyorum, sizlere ne anlatabilirim, bu videolar içerisinde size ne gibi faydam olur, bunlarla ilgili video paylaşacağım. İnşallah e, size faydası olur. İnşallah sizin de izlerken bir şeyler elde edersiniz, bir şeyler kazanırsınız. Size de ufak tefek bir e, dokunuşlar da sağlarım diye düşünüyorum. Bugün mesela ele alacağım bir şey yok. Ama şöyle yapabiliriz. E, mesela oymalara girelim. Gördüğünüz üzere bizim oymalar fena değil yani kendimize göre. Çok da kötü değiliz yani. üç yıldızlarımız, dört yıldızlarımız var. Sol tarafta dört tane kırmızı eksik. Çekirdeğimiz eksik. Ee, herhalde yanılmıyorsam şuradan bir bakalım. bin üç yüz yirmi olmuş. Evet, çekirdeğimiz burada arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman ortaya yerleştireceğiz. Allah izin verirse. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü daha henüz iş almadım ama alır almaz oraya yerleştireceğimizi diye ümit ediyorum arkadaşlar.
O burada altı bine de varmış. Burada bayağı güzel şeyler var ya. Ama bunlara puan yetmişti arkadaşlar. Biriktirmek mesela. Biliyorsunuz bunları çıkartmak da mesela, biriktirmek de mesela. Neyse bakalım. Şöyle bir gelelim. Evet ki önce bir hesabı göstereyim ben size. Kademe dokuzları mükemmel yaptım arkadaşlar. Hepsini. Şimdi efsaneviye gidiyorum. Ama efsaneviye giderken hemen bir karar değişikliği yaptım. Ee, kademe on elbisem mükemmel oluyorsa, örnek veriyorum kafalık var şu anda. Misal e, şöyle yapalım. Hem de siz de bunu bilmiş olun. Mesela ben bunu mükemmel yapmışım. Kafalığı. Ee, yüz sekseni vermişim. Efsanevi yapmam için benden bir yüz seksen tane daha istiyor. Yani ben şu anda buna üç yüz altmış taş basmışım. Ee, kademe on basabilmem için herhalde yanılmıyorsam normalde e, orijinalini basmam iki yüz yetmişti. Ama bunu kutsal yaptığım zaman herhalde üç yüz ellileri falan görecek. Yani bu taşlar yüz elli iki yüzü gördüğü zaman, yani aslında bunları efsanevi yaptığım zaman daha sonra deneme amaçlı kademe onlara geçeceğim büyük ihtimal arkadaşlar. Ama kademe dokuzlarım efsanevi olmadan kademe ona geçmeyeceğim. Çünkü mükemmel yapamıyorum o şekilde. En azından bunu biliyoruz yani. Şunları yakalım gitsin. iki yıldız gereksiz zaten. Onun haricinde şöyle oymalara gelelim. Kutsal oymalarda mesela ne yapabilirsiniz? Ben bunu deneme yanılma sistemiyle yapıyorum. Buranın da çünkü tamamına hakim olamadığım için ve çok fazla sentez yapamadığım için. Örnek veriyorum, çekirdek taşını kırıyorum. Onun yerine yeni gelen sarı çekirdeği koyuyorum. Aynı seviyeye getiriyorum. Bu seviyeye geldiği zaman eğer bu çekirdek bundan fazla puan veriyorsa bu çekirdeği kullanıyorum. Mesela bundan önce sarıyı kullanıyordum sol üst köşedeki. Şunu. Ee, bu geldi kırmızı olan. Sarıyı patlattım, kırmızıyı koydum. Aynı seviyeye getirdim. Baktım nereden baksan yüz yüz elli S G fazla verdi. Ben de dedim bunu kullanmaya devam edeyim bari en azından hiç yoktansa. Bu şekilde deneme yanılma sistemiyle kutsal oymalardan gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir Neptünümüz var. Ee, ikinci Neptünümü basacağım. Ee, büyük ihtimal. Kırmızı yapacağım. Ama öncelikle bir beş tane mi dört tane bir kırmızı taş lazım. Basarken yanmaması için. Bir tane de herhangi bir pantol lazım ki pantolu çıkarayım. dört tane üç dört üç yıldızı koyup ki e, bunu basayım. Neptünlerden de ufak ufak ilerliyoruz arkadaşlar. Yani kendi çapımızda geri kalmamaya çalışıyoruz. Hemen hemen yüz altmış dokuz milyon olmuşuz. Siz deyin ki yüz yetmiş milyon. Dönelim bakalım. Kutsal ruh kalkanı. Buna her gün dokuzda girmek lazım. Bazen kaçırıyorum, bazen giriyorum, bazen giremiyorum. Ama ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buradan da geri kalmamaya çalışıyoruz. Burada alt taraftaki Anubis olan zaten ücretli. Diğerlerinde lanet topraklardan kasıyoruz biz de elimizden geldiğince.
Bakalım yeniden işte bölümümüzde neler yapmışız. Ha evet, iki tane e, kutsal ejderha takısı yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptım? E, iki tanesini zaten biriktirmiştim. Hazır vardı. Kademe sekiz bunlar bu arada. Silahım kademe ondu benim. Onu patlattım. Kademe dokuza geçtim. Mükemmel yaptım. Kademe onda çünkü sıradandı. Oradan gelen iki taneydi de bir tane de aşağıdaki tılsımdan bastım. Bu üstteki kademe on. E, bunu çıkarıp taktığım zaman bu daha değerli, yani daha güçlü gösteriyor. Çünkü henüz mesela kademe on omuzluğum var şu an. Onu patlatıp bir tane daha basabilirim aslında ama kademe on takım olduğu için buna gerek duymuyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle devam edecek. Ama e, bir tane daha kutsal taş vurursam e, şu an kademe dokuz hazırlıyorum. Belki en alttakini patlatıp kademe dokuza geçebilirim arkadaşlar. Yani öyle bir niyetim var. Bir yandan da aksesuar setlerinde bitmek üzere. Bakın on beş tane bundan kalmış. E, yirmi tane bundan kalmış. on dokuz tane de bundan kalmış. Bunlar da yanılmıyorsam bu hafta değil de herhalde diğer hafta sıradan yapmış olurum. Çünkü burada da bir üç dört milyon e, eksik S G'm var arkadaşlar. Bunları sıradan yapmam lazım. İki tane yüzüğüm eksik. Artık biliyorsunuz etkinliklere e, para yatırmıyorum. Ortalama e, bu oyuna da hemen hemen bir dört yüz beş yüz lira bir harcama yapmışımdır. dört yüz beş yüz T L ile böyle bir hesabı elde ettim arkadaşlar. Benim için ideal. Yani fazlasında gözüm yok arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. E, işimi görüyor. Şuradan bir koşalım bakalım, acaba bunun başında su aygırları var mı? Olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu ya? Hemen yani bu sunucular birleşti ya. Resmen var ya avcumuzu yalıyoruz arkadaşlar ya. Yemin ederim sana bulduğumuza şükrediyoruz. Hatta bazen bak bak Mephisto çıkmış. Nasıl çıkmış lan Mephisto? Ben bunu kesmiştim. Bir saat geçti mi acaba üzerinden? Geçmiş demek ki, vay be. He doğru ya. Yarım saat sonra Vargas çıkacaktı. Onu alacaktık ama unutmuşuz demek ki. Bakın hele bir. Bu Vargas, Vargas, Vargas. He bak. yirmi, tam bir saat olmuş ha. Demin baktığımda da yirmi dakikası vardı. Neyse gideyim de bari şuna azıcık saldırayım. En azından sabote edeyim. Oo ben bunu ben, bu beni parçalar herhalde. Bakın hele bir. Bela diyor. Ben de belayım ulan. Bakalım. Aa, sinek vızıltısı gibi oldu. Bu var ya bizi mahveder mahv. Ölmüyor la. Vazgeçtim dayı. Bu senin hakkın ya. Hiç yüreğimi tüketemem vallahi sen de şimdi. Dönelim dönelim dönelim. Şöyle gelelim. Bakalım başka ne yapabiliriz. E bari sohbet ederken en azından lanet topraklarına mı gitsek? Bakalım hele bir. Şöyle bir bakalım. kırk beş tane olmuş. yüz otuz tane lazım hemen hemen. Hmm. Daha var. Neyse bunların acelesi yok. Şimdilik kalsın bakalım. Onun dışında başka neye dokunabiliriz? Başka neye değinebiliriz? Buradan. Şurada biliyorsunuz kasa bölümünde bu sandıkları patlattığınız zaman dikkat edin arkadaşlar. Sağ üst köşede puan tablosu var. Buradan e, kazandığınız puanlarla alacağınız bazı ödüller var. Bildiğiniz üzere. Yani dört bin üç yüz elli puanım olmuş benim. E, herhalde yanılmıyorsam buradan biriktirdiğim puanla ne alabilirim ben?
Ee, şuna kadar biriktiririm ya. otuz beş bin puan istiyor. Yani olduğu kadar işte. Olduğu kadar. otuz beş puan yapar mıyız? otuz beş bin. Yaparız herhalde, ne bileyim ya. Herhalde dört bin üç yüz elli puanı ayrı ayrı kullanamıyoruz. Evet, burada aynı. Bu sandıklardan da... Bu sandıklar güzel aslında. Ödüller iyi ama bunları abanmaya değer mi? Mesela buradan bir bin elmas harcayıp takı çıkartabilir miyiz acaba? Bence çok zor bir ihtimal ya. Bunun olasılık bölümü nerede? Cennet parçası, cennet parçası, cennet parçası. Neymiş bu cennet parçası? Ha bu. Herkese cennet parçası veriyor baksana. Hiç takım makı verdiği yok. Cennet parçası, cennet parçası, cennet parçası. Herkese cennet parçası. Yok ya, bir şey verdiği yok. elli, elli elmas istiyor. Aa, ölmüşüz. Lan oğlum, olduğumuz yerde bize saldırmışsınız. Ayıp denen bir şey var ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Başka nelerimiz varmış dokunabileceğimiz. Ha, size şu konuda bilgi verebilirim arkadaşlar. Eğer oyuna girdiniz, memnun değilsiniz. Oyunda da harcama yaptınız. Harcadığınız miktarlar beş yüz bin milyar, bir buçuk milyarı buldu. Ne bileyim, bu konularda iyi para harcadınız ama oyun bir süre sonra sizin beklentinizi karşılamadı. Artık keyif almıyorsunuz mesela, örnek veriyorum. Ama ne yapabilirsiniz? Ben e, iPhone kullanıcısı olduğum için mesela iTunes'u arayıp oyundan geri iade talep edebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, ben bunu yaptım mı? Yapmadım. Ama yapmayacağım anlamına gelmez. Çünkü niye? Şimdilik bu oyunu oynuyoruz. Yarın bir gün oyundan sıkılır da bırakırsam girer iTunes'u ararım. Oradan adını siz getirin. E, talebimde oluştururum. Zamanında bu oyunla ilgili oynayıp da tekrar iade talebimi, paramızı alırız. Size tavsiyem, eğer siz de istiyorsanız, e, böyle bir talepte bulunursanız, Android'ler için bir fikrim yok ama iOS'lar için iTunes'a arayıp oradan e, iade talebinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu da size verebileceğim küçük bir kıyak olsun diyelim. Ha, bunu zaten çoğu kişi biliyordur ama ben gene de bunu dile getirmek istedim. En azından e, belki yarın bir gün oyundan sıkılırsanız benim gibi, şu an ben daha sıkılmadım ama hani olur da sıkılırsak e, böyle bir şey yaparız. Oyun zaten günlük sürükleyici olduğu için girip görev yapıyoruz. Aslında bir nevi e, hobi gibi aslında. Elinizde bir böyle nasıl söyleyeyim hesap var, onu geliştiriyorsunuz, güçlendiriyorsunuz, belli bir seviyeye getiriyorsunuz. Yani oyun kapanmadığı sürece, ki kapanacak gibi de durmuyor. Oyuna ciddi derecede yatırımlar yapılıyor. Oyun kapanmadığı sürece böyle bir şey yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü biliyorsunuz böyle bir şey yaparsanız hesabınız e, kapatılabilir. Tespit edilirse bunu yaptığınız, oyun sizi tespit edip hesabınızı banlayıp kapatabilir arkadaşlar. Bu da videomuzu kapatırken ki son konuşmamız olsun. Umarım keyifli bir videodur. Bu videoyu bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Umarım keyif alırsınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstediğiniz talepleriniz olursa soru cevap olarak YouTube'dan devam edebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi oyunlar dilerim.